Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler deyiz. Bazen iddiada kazanç elde edemiyoruz. Bugün de maalesef elde edemedik. Ama yarın daha iyi hazırlanıp daha iyi oranları okuyup daha da güzel bahisleri sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu saatten sonra tamamıyla analiz yapmanıza gerek yok. Tamamıyla yani oran okursanız bile oranla okumuş olduğum bahislerin hepsi kazanıyor. Ama üstüne karşılıklı gol olur mu, şu olur mu, bu olur mu detaya girdim mi kuponlarım yatıyor. Ben bunu fark ettim arkadaşlar. O yüzden de <clears throat> sizlere ilham kaynağı olabilmek için bu videonun altına da Telegram linkimi açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Sizlere de ilham olsun diye bu kasamı bir günden, ben normalde Nesine'de oynamıyorum. Telegram grubunda da biliyorsunuz hangi sitede oynadım arkadaşlar. Şimdi ben bu sitenin reklamını burada yapamıyorum. Çünkü niye? YouTube'da maalesef arkadaşlar birçok insan kumar lobisi bir sürü şeyler yapıyorlar. Yani işte siteleri gösteriyorlar, bilmem neler yapıyorlar. Slotlar, mulotlar. Onlar oynadım mı sıkıntı. <clears throat> Biz iki tane link bıraktık diye sitelerin linkini soruyorsunuz. Bıraktık diye arkadaşlar ve ona inat site linki de bırakıyorum. Nereden oynadığım için. Yani onun bile şeyini yaptılar arkadaşlar. Muhasebesini yapıp benim YouTube'da para kazanma işimi son verdiler. Vesaire vesaire. Ben zaten 3 kuruş 5 kuruşun peşinde değilim yani. Ben zaten normalde de bir işte çalıştığım için iddiadan iyi kötü belli bir gelir elde ettiğim için kayıplarımız da var, giderlerimiz de var. Bir şey diyemem ama her neyse biz burada bir aile ortamı yakaladık arkadaşlar. Yani burada yıllardır nereden baksan 200 senedir bu işte yapıyorum. Bir kişinin 1 lirası cebime girmemiştir. Bundan emin olabilirsiniz. Bunu baştan söylemek istiyorum. Sadece bu videoyu sizlere küçük kasalarla ilham verebilmek için bakın bunu yapıyorum. Dediğim gibi her zaman Nesine'de oynamıyorum ama bazen böyle ufak tefek rakamlar oynayıp sizlere hem göstereyim, ilham vereyim hem de canlı iddiadan nasıl para kazanılır, neye göre değerlenir ki bu bahisleri ben Telegram'da da paylaşıyorum. Mesela az önce Telegram'da galiba bir Hatay maçını paylaştım. Ondan zaten kaybettik. Genel olarak kaybettik. Diğer vermiş olduğum bütün Telegram'da bahisler kazanmıştır arkadaşlar. Bugün sadece bir tane losemiz var. Bakın koskoca günde arkadaşlar. Bunun da altına not düşelim. Telegram grubu da diğer totoşlar gibi ücretli değildir. Ücretsizdir. Linkini de bırakacağım. Her neyse. Bakın arkadaşlar burada kasamda 26 TL param var. Bakın. Saat kaçta oynadım bilmiyorum ya. Burada yazıyorum. <clears throat> Her neyse ya. Aynen. Saat 10.30'da aynen. Bak 10.30'da oynamışım. Yani 26 TL 37 TL oynadım arkadaşlar. Kazanmışım. Bunu da hiçbir YouTube'da sahte paralarla gösterirler 3-5 kuruş. Yok milyarlar kazandı bilmem ne. Siz onları siktir edin arkadaşlar. İnanmayın yani. Bakın arkadaşlar buradan 26 lira 37 lira kazandım. Ve paramı da çektim, sonradan göstereceğim. Ya göstermeye gerek yok. Zaten belli oldu. 37 lira 26 lira 37 lira yaptım. Her neyse. Bakın 26 lirayla başladım arkadaşlar. Bakın altını çizerim. İkinci bahisimi 37 lira kazanmıştım. 37 liranın tamamına gittim 53 liraya. PSV maçında arkadaşlar ev 1.5 üstte bastım. Bakın tekrar ev 1.5 üstte bastım. Yani baktığın zaman tarihleri zaten anlayacaksınız. Hemen hemen aynı günler içerisinde. Neyse bundan da 53 TL'mizi aldık arkadaşlar. 53 TL'mizi 71 TL'ye çıkarttık. Arkadaşlar bakın 53 TL kazandık. 53 TL bastım. Diğer karşılaşmada da sabah oynamış olduğum karşılaşmada bunlar hep Telegram'da da kazandı arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Herkese de paylaştım. Telegram linki de dediğim gibi linkine bırakacağım çünkü soracak arkadaşlar var. Her neyse kasamı arkadaşlar 53 liradan 71 liraya çıkarttım. Bakın 71 liraya çıkarttım. Burada 71 TL mi? Yani o zaman 72 TL'ye basmışım. 97 TL arkadaşlar. Tekrardan Sendea karşılaşması karşı gol verdim. Bunu da kazandık ve bunu da yaklaşık yani herhalde oynadım kazandık mı öyle bir şey oldu tam hatırlamıyorum arkadaşlar. 72 lirayı 97 TL yaptım arkadaşlar. Bakın 97 TL yaptım. 97 TL'yi bakın arkadaşlar burada hiç şaşmıyor arkadaşlar. Bakın hemen tarihler aynı bak görüyorsunuz bir günde. 90 27 TL ile başladım bakın. 97 TL 51 TL yaptım arkadaşlar. 2.5 üstü oynadım Le Mans karşılaşmasına. Dediğim gibi bunları da hemen 1.39'dan Pert karşılaşması 3.5 üstü oynadım. 1.39'dan 151 TL kazanmıştım arkadaşlar. 209 TL para kazanmış oldum bu karşı. Bakın 209 TL yaptık arkadaşlar. 209 TL'yi bakın 210 TL herhalde kuruşlarıyla birlikte oynuyorum arkadaşlar. 210 TL'yi burada kasamı 323 TL yaptım. Tarihe bakın 16 Eylül arkadaşlar. Bunları dediğim gibi Telegram linkinde de bıraktım. Ve ben bunları yüklü giriyorum. Ha. Bakın bunu şunu söyleyeyim size. Bakın aklınıza soru işareti kalmasın. Ben az önce de kuponu burada oynamıştım. Gene aynı sistemde gidiyorum. Her neyse bakın bunu kafanızda soru işareti kalmasın. Burada Nesine de gösterebildiğim için ben diğer sitede de bunları ben 3000 3000 başlayarak atıyorum 16.000 lira 20.000 liraya çıkartıyorum. Bakın onu da gösteririm ama dediğim gibi burada göstermem sıkıntı olduğu için zaten Telegram'da da görüyorsunuz arkadaşlar. Söylemeye gerek yok. Ben o gün yani bir gün içerisinde yaklaşık 32.000 lira yaptım arkadaşlar. 3000 TL'yi. Her neyse Moskova karşılaşması da arkadaşlar 1.54'ten 210 TL 323 TL yaptım. Ya bakın bunlar azimle arkadaşlar. Bunlar azimle olacak bir şey ve bunları nasıl yaptığımı, taktikleri neye göre değerlendirdim sizlere bunu söyleyeceğim. Özellikle mesela Atletik Bilbao karşılaşmasını örnek vereyim. Atletik Bilbao ilk yarı berabere bitti. İlk yarı berabere bitti. Dakika 35-36 dakikadan sonra Atletico Bilbao'nun bir gol atma ihtimali kaç arkadaşlar? %99 kendi evinde. Risk atacaksınız arkadaşlar. 0.5 üstü oyna. 1.27'de paranı katla bitir. Mesela 324 TL parayı bastım. 411 TL yaptık arkadaşlar. Bakın son burada kadar artık yeter dedim. Paramı da çektim. 637 TL'ye o gün çektim 27 TL'den. 637 TL ciddi bir para demek arkadaşlar. 27 TL bu zamanda sadece 2 tane su alabiliyorsun. Onu da <laughs> hiçbir şey yaramaz. 637 TL iki kişi en azından bir yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar. Abartı bir yemekten bahsetmiyorum ama iki kişilik bir yemek paranız bile çıkar. 411 TL'ye arkadaşlar bakmış görmüş olduğunuz gibi ne yapmış olduk? Tekrardan 411 TL'ye arkadaşlar 637 TL yaptım. Finali koydum. Paramı aldım. Bu kadar basit. Şimdi yani böyle ondan sonra sanırım burada başka bir 76 TL param varmış. Bunu da 118 TL yaptım. Sanırım bunda da faturamı ödedim arkadaşlar. Önemli olan bakın arkadaşlar. İddiada önemli olan şudur. Şunu da hiç unutmayın. Paranızı çekeceksiniz arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Paranızı çekeceksiniz. Yani ben atıyorum 100 lirayla başladım. O gün 500 TL yaptım. Yani bunu 4 katıya 4 katı para kazanmışsınız arkadaşlar. Gözünüzü seveyim ya. Ya kimine yetmiyor lan? Nasıl yetmez? 100 lirayla başlamışsın. 100 lirayı 500 lira yapmışsın. 4 katı para kazanmışsın ya. Avunacaksınız arkadaşlar. Yetineceksiniz. Eğer yetinemiyorsan kusura bakma. Nesine senden bu parayı alır. Ya da benim oynamış olduğum kanalda da bazen kumarcıların en büyük yapmış olduğu hata şudur arkadaşlar. Yeter demiyorlar. Ben yeter diyorum da kendimce. Yeter demeyenler ayvayı yer arkadaşlar. Kazandığı meblağı kaybeder. 2, 2, 4. Yani burada paranızı çekeceksiniz ya. Bırakın abi iddiayı. İddiayı bırak. Paranı aldın mı? Atıyorum 1000 lira artık ben ufak tefek paralarla bahsetmiyorum. Yani biz ciddi paralarla da oynuyoruz arkadaşlar. Bir maçı gözüm kırpmadan 30 bin lira da basabiliyorsun. Yani bu Ciddi bir para demek bu zamanda 30 bin lira çok çok ciddi bir para. İnsanlar 30 bin liraya kazanabilmek için bir ay çaba gösteriyor. Şu an birçok memur maaşı 30 bin lira ya da 20 bin lira, 11 bin lira asgari ücret. Yani bunu kulağınıza denk atın. Her neyse bu dedim, bu videoyu sizlere ilham kaynağı olsun diye yapıyorum. Bakın az önce bir param vardı. Bu parayı da bankada dedim ki normalden de oynuyordum. Kendi kanalımda dur dedim. Ben dedim insanlara video çekeyim. Bakın 60 TL arkadaşlar. Bakın 60 TL Granada karşılaşmasında. Çok özür dilerim. 34 TL vardı banka hesabımda. Sırf eğlencesine attım ben. Yani öbür kasadaki parayla bunu karıştırmıyorum arkadaşlar. Neyse dediğim gibi çok fazla yüklü miktarda para yatırmak istemiyorum. 34 TL mi 60 TL yaptım az önce. Bakın bir kat. Yani burada şöyle düşünün arkadaşlar. Neyse bu bahisi de ben Telegram'da verdim. Telegram'daki arkadaşlar da bu videoyu görecektir. Bu bahiste 34 TL bastım. Ama ben normal kendi kanalımda daha yüksek girdim tabii ki. Böyle ufak tefek değil. 34 TL yaklaşık, yani 34 TL'yi bir katı yaptım arkadaşlar. Ya 60 TL demek ciddi bir rakam. Yani bu küçük rakamlardan bahsediyorum. Bakın paramı aldım. 60 lira yaptım. Bakın az önce de arkadaşlar burada ne yaptım? Burada 60 TL arkadaşlar. Bunun karşılaşmasında 9.5 pardon 8.5 üst korner verdim. Gerçekten bunu 12 korner de bekliyorum. Kusura bakmayın, yani tutmayınca tutmuyor arkadaşlar. Bu karşılaşmada enteresan bir şey. 8.5 üstü korner girdim. İlk yarı devresine 1.52 idi. 91 TL para yaptım. Şunları da yapayım, göstereyim. Kaybettiklerimiz de tabii ki var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu gösterdiklerimiz size dediğim gibi ilham kaynağı olsun diye kumardan kazan ya da kaybetme. Dediğim gibi ben buralarda küçük rakamlarla başlayıp mesela Nesine'den de çok ciddi rakamlarda bastığımız oldu arkadaşlar. Olmadı değil. Mesela bakın az önce bunu da karşılıklı gol vermiştim Telegram linkinde. 91 TL bakın arkadaşlar, başlamış olduğum rakam 91 TL'den ikinci bahis, bu üçüncü bahiste arkadaşlar kazandı. 184 TL yaptım arkadaşlar. Bakın kaç paraymış kasada. Bizde yalan yok arkadaşlar. Bakın 34 TL'yi yaklaşık 3 bahiste 184 TL yaptım. Yani 200 lira da. Yani bu size dediğim gibi ilham kaynağı olsun. Sizlerden tek ricam sadece bahislerinizi oynarken, o bahislerinizi seçerken dikkatli bir şekilde seçin.
Olacak bahisleri oynayın, tutacak bahisleri oynayın. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu bahisi sen nasıl karşı gol bildin diye soran arkadaşlar olursa onu da şöyle söyleyeyim. Maç 4-0 ilerliyor. Bakın az önce ben size bu bahisi vermeden maç ev sahibi 4-0 ilerliyor. Karşılıklı golüne baktım. Bakın arkadaşlar ben karşılıklı golüne baktığım zaman 1.70'lerde falandı. Sonra Telegram'a paylaşmaya karar verdim. Dedim ki bunu kendi oynadığım siteden de oynayacağım. Ama Telegram linkine de bundan dedim oynayacağım. Her neyse arkadaşlar. Baktım ki arkadaşlar bu duruma 1.70 yani 4-0 olan bir karşılaşmada eğer ki deplasmanın gol atma durumu olmamış olsaydı bu rakam 3 ve üzeri olurdu. Yani 3.24 oran olurdu. 2 nokta bilmem 90 olurdu. 2.80 olurdu. 1.70 dakika 60'tan sonra bana cezbetti. Ondan sonra Telegram'a verdim. 1.80'den bekledim. 2 orandan oynadım. Sadece mesele bu arkadaşlar. Bakalım bu bahis de yeni başlıyor. Oranlarına bir bakalım. 1.5 açmışlar mesela. Böyle bahisleri girmiyoruz arkadaşlar. Yani kolay kolay bu bahislere girmem. Ama dediğim gibi görmüş olduğum, inanmış olduğum bahisleri de oynayıp Telegram linkini dediğim gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Yorum kısmına özellikle. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu tamamen ilham kaynağı olsun diye gösteriyorum. Allah'a emanet olun.